Herkese selamlar Kaptan Po ailesi. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. A'dan Z'ye sıfırdan tır kodlama serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bu seride bir tırı sıfırdan alacağız. Hatta sıfır bir profil içerisinde başlayacağız buna. Tepeden tırnağa, lastiğinden arka stopuna kadar her şeyini tek tek kodlayacağız. Yayınlarda kullandığım kodun birebir aynısını yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ufaktan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yapmamız gereken şey buradan yeni bir save kaydı almak. Kaydımızı aldıktan sonra bu profile ben şuradan size baştan göstereyim. Belgeler, Euro Truck Simulator'a giriyoruz. Profil diyoruz arkadaşlar. Değiştirilme saatini şuradan tıklayıp en üstte alabilirsiniz. Ok aşağı baktığı zaman en üstte olur. Değiştirme tarihine göre giriyoruz. Save diyoruz tekrar. Burada yine aynı şekilde ok aşağı baktığı zaman en üste gelecektir. Değiştirme tarihi diyoruz. Buradan save dosyamıza içine giriyoruz. SLL dosyamızda arkadaşlar. SLL dosyasının ben indirme linkini GitHub'tan açık kaynak kodlu olanını sizlerle paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hatta isterseniz size en kolay şeklinde indirmeyi de göstereyim. SSL ETS2 GitHub yazdığınız zaman arkadaşlar, benim huyumdur. Her zaman şeyden indiririm. GitHub'tan indiririm açık kaynak kodlu. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Download link yazıyor zaten. Buraya girip asset var. Asset'e tıkladığınızda burada 7 zip olarak kısmı şunu indirdiğinizde, hatta indirip size göstereyim. Zaten çok küçük bir klasör. 500 KB'lık. Açılsın bir saniye. Evet arkadaşlar, bunun içinde şu dosyayı alıp sizin save dosyanızın içine sürüklüyorsunuz. Bu kadar basit. Yine ben bunu indirme linkini size paylaşmış olacağım. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Sonra arkadaşlar game dosyanızı buradan sürükle bırak şeklinde game dosyanızı kırıyorsunuz. Bu şekilde bir sayfa açılacak. Eğer açılmazsa Discord kanalımın linkini yine açıklamalarda paylaşacağım arkadaşlar. Discord kanalımızda abone ses kanıt bölümüne abone olduğunuza dair fotoğraf attıktan sonra size kodlarım bölümü açılacak. Kodlar ve modlar bölümünde config dosyası düzenleme, sıfır kamera aktif etme ile alakalı bir config dosyası var. O dosyayı alıp belgelere şuraya gösteriyorum tekrar. Euro Truck Simulator klasörünün içine attığınızda şu config dosyası da değişecek. Bu config dosyasını sizinle paylaşıyorum. Direkt bu liste halinde açılacaktır ondan sonra. Şimdi devam edelim. Şimdi sıfır profil olduğu için arkadaşlar detaylı ilerleyeceğim. Bunları bilenler vardır illaki ama bilmeyen bir kesim de var. Bilmeyenler için çok değerli bilgiler, bilenler için basit bilgiler olarak geçecektir. Arkadaşlar burada ilk profile girdiniz. İlk yapmanız gereken, uğraşmamak için arkadaşlar XP yazıyoruz. EXP. XP yazıyoruz arkadaşlar. Buraya Experience Point'e geldik.
Bakın bu kısma geleceksiniz. Bu yazıyı görmeniz lazım. Şu an levelimiz düşük. Biz buraya şöyle yapalım. 56. Kafama göre sallıyorum bu arada rakamları. Şu şekilde bir rakam attım. Hadi bir sayı daha fazla koyalım. Binlere çıksın istersen. Fark etmez. Sonra arkadaşlar buraya gelip money yazıyoruz. Sonra sonrakini buluyoruz. Bu değil arkadaşlar. Bir daha diyoruz. Money account diyor. Bakın money account. Buraya arkadaşlar ne kadar paraya sahip olmak istediğimizi böyle rastgele sıralayabiliriz. Hadi fazla olmasın. Hani buraya genelde 10 satırın üzerine çıkmamaya çalışın. 10 sayının buglanabiliyor. Evet arkadaşlar, bu ikisini yaptıktan sonra CTRL S diyerek kaydediyoruz dosyamızı. Oyuna dönüp save yükleniyoruz. Yüklediğimizde arkadaşlar 851 level olduk. 44 milyar euro da hesabımıza gelmiş oldu. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, size daha önce videosunu çektiğim 666 isimli bir program vardı. Hemen hatta birlikte onu da indirelim isterseniz. Yine aynı şekilde buraya ETS2 666 GitHub yazıyoruz arkadaşlar. Bunun ben yine size linkini paylaşıyor olacağım açıklamalarda. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde download tıklıyorsunuz. Asset'ten şunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir program. Herhangi bir şekilde virüs vesaire yok. Yani isterseniz dosya zaten burası açık kaynak kodlu paylaşım o bölgesi olduğu için burada kimse virüsü program kolay kolay paylaşmaz. Hem de şöyle bir durum var. Burada siz de kendiniz açık kaynak kodlu olduğu için istediğiniz gibi içeriğini görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir oyumuzu kaydediyoruz. Kaydımızı aldık. Bu programın içine giriyoruz arkadaşlar. Buradan direkt klasörden çıkartmadan bile açabilirsiniz. Çalışır, bir problem olmaz. Eğer problem olursa yönetici olarak açmak için şeye geçin. Ne diyorlar ona? Masa üstüne sürükleyip atabilirsiniz. Bu profilin adı Verisas Hub. Save olarak zaten bir tane save dosyası var. Save olarak kaydetmiştik onu. Buraya geleceğiz arkadaşlar. Bütün yeteneklerin kilidini aç, şehirlerin kilidini aç, garajların, galerilerin kilidini aç diyoruz. Yani daha fazla bunları yapmamıza gerek yok. Bunları zaten hallettik. Para falan vermiyorum şu anda. Kayıt diyorum. Dosya kaydedildi dedi. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Oyun yükle diyoruz. Buradan oyunumuzu yüklüyoruz. Bunlar tabii dediğim gibi sıfır save'ler için geçerli. Şimdi arkadaşlar buradan bakın bu iki satır kapalıydı mesela farkındaysanız. Bakın buralar hepsi açıldı. Buradan çekici galerileri deyip istediğimiz galeriden istediğimiz aracı alabiliriz. Scania galerisi bulalım bir tane, bir Scania yapalım. Seçilen galeriye git dedik.
Şimdi levelimiz de yettiği için, paramız da olduğu için istediğimiz aracı alabiliriz. S kasa istiyorum bir tane. Ben S kasayı daha çok seviyorum. Bir satın alalım. Sonra özelleştirmesini yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tırımızı aldık. Şimdi burayı ufaktan ben şey yaparken, aracı modifiye ederken size ufaktan bir hızlandırılmış görsel göstereceğim. Ve onunla alakalı neden modifiye ettiğimi de size anlatacağım. Hadi geçelim.
Tırın tekeri dönüyor hızlı, yolda rüzgar sert ve azgın. Adam bağırıyor bak uzaktan, abone ol Kaptan Po'ya hemen anla. Kaptan Po, Kaptan Po, her yolda yanımda o. Kaptan Po, Kaptan Po, bir tıkla başlar macera Po. Oh, oh. Farlar yanar gece karanlık, yollar sessiz ama çok canlı. Bir ses gelir yine yankılanır, abone ol bak durma artık. Kaptan Po, Kaptan Po, her yolda yanımda o. Kaptan Po, Kaptan Po, bir tıkla başlar macera Po. Oh, oh. Haydi yola, gazı kökle, Kaptan Po hep seninle. Ritim kalpte atar hızlı, durma bağlan sen bu yıldıza. Kaptan Po, Kaptan Po, Kaptan Po, her yolda yanımda o. Kaptan Po, Kaptan Po, bir tıkla başlar macera Po. Oh, oh, oh.
Evet arkadaşlar, tırımızı ufak bir modifiye ettik. Bu arada ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu şarkıları vesaire beğenen varsa lütfen yorumlarda belirtebilir mi? Ona göre ekleyip eklemeyeceğime devam ederim videolarda. Hoşunuza gidiyorsa eklemeye devam edeceğim. Ve bu videonun editi size 8 dakikalık bir video olabilir ama benim için 4,5-5 saat sürüyor. Bazı videolar 6-7 saate kadar uzuyor. O yüzden çok büyük bir emek var arka planda. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmesi için de zili açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ufaktan bu tırın ilk kodlamasına geçelim. Şimdi save dosyamızı bir kayıt alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar buraya 1'deydi bu. Bunun içine giriş yapalım.
Kaptan yazdığımız zaman plakayı değiştirdiğimiz için çıkacak tırımız. Tırımıza geldik arkadaşlar. Buraya siz MyTruck'ta da aratabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Ben plakayı değiştirdiğim için direkt plakadan arattım. MyTruck diyerekten de aratabilirsiniz başta gösterdiğim gibi. Buraya arkadaşlar F alt tire light. Dedim ya size, her şeyi İngilizce kelimelerle aratabilirsiniz. Fakat bazılarında böyle küçük detaylar oluyor. Onları da size aktaracağım. F alt tire light CHS. Bakın burası aracımızın ana farı. Benim size önerim her zaman bunu kopyaladıktan sonra arkadaşlar şuradan bir yukarı çıkalım. Bakın CTRL-C dedik ona. Buraya CTRL-F diyoruz. Yukarı dedim. Kod satırının aksesuar kısmına geldim. Buraya tekrar en alttaki kod satırını CTRL-F diyoruz. Aşağı diyoruz bu sefer. En aşağıya doğru arkadaşlar geçiyoruz. Burası kod satırımızın en aşağısı. Bakın kod satırımızda hep vehicle, vehicle add-on, vehicle add-on accessory diye geçiyor, tamam mı? Bakın burada değişiyor. Kod satırımızın en altındayız. Buraya 2 enter bırakıyoruz. Az önce kopyaladığımız yeri buraya bir kere yapıştırıyoruz. Sonra 2 enter bırakıyoruz. Bir daha yapıştırıyoruz. 2 enter bırakıyoruz. Bir daha yapıştırıyoruz. Kaç tane oldu? Şu an 3 tane oldu. Biz bunu 5 taneye kadar çoğaltacağız. Geldi. Kaç oldu? 5 oldu. Sonra arkadaşlar bakın buradaki kod aynı olacak. Görüyor musunuz? F alt light CHS, F alt light CHS burada değişiyor. Görüyor musunuz? Burası hem nameless kısmı değişiyor hem de bu kısım değişiyor. Burada F alt light CHS kısmından 1, sonra ikinciye geliyoruz. 2 yapıyoruz. Buraya geliyoruz. 3 yapıyoruz arkadaşlar. Bunun nameless'larını tek tek değiştiriyoruz. Eşsiz olması lazım nameless'lar çünkü. Buraya geldik, 5 yaptık. 5 tane koymuştuk. Evet, bakın son koddayız. Sonra arkadaşlar nameless kısmını lütfen videoyu atlamadan izleyin bu arada arkadaşlar. Atlayarak izlediğinizde bir yeri kaçırıp tekrar tekrar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da komple hiç yapamıyorsunuz. Lütfen videoları atlamadan izleyin. Burayı CTRL-C yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tane tane anlatıyorum ki hepsi aklınıza girsin. CTRL artı C yani kopyala, buraya sağ tık kopyala. CTRL-C yaptık. Sonra arkadaşlar şuradan hani bunların artık nameless eşsiz olduğu için yukarıya tekrar gitmemiz için buradaki kodla yukarı gidebiliriz rahat bir şekilde. CTRL artı FATSA yani F yapıyoruz ve yukarı diyoruz arkadaşlar. Geldik aksesuarız kısmını en altına zaten. Buraya birini yapıştırdık. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinciyi yapıştırdık arkadaşlar. Buradaki boşluğu siliyorum. Buraya geldik. 1, 2, 3, 4 ve zaten en alttaki otomatik olarak 5. Sonra arkadaşlar burayı boşluklarıyla beraber kopyalıyoruz. CTRL-C diyoruz. CTRL-V, Buraya CTRL-V, CTRL-V, CTRL-V ve CTRL-V. Sonra arkadaşlar burada hepsinin aynı olmaması lazım. Her şey eşsiz olacak dosyanın içinde. 56, 57, 58, 59 ve 60 diyoruz arkadaşlar. Burayı yaptık. Sonra CTRL artı S ya da buradan dosyayı kaydet diyerek arkadaşlar. Bakın zaten kısa yolu gözüküyor. Dosyayı kaydet diyerek dosyamızı kaydediyoruz. Sonrasında oyun yükle diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere ben emin olduğum için direkt söylüyorum. Farlarımız yeşil oldu arkadaşlar. Farlarımız artık yeşil. Evet arkadaşlar, ilk kodlamamızı da yaptık. Kodlama hazırlıklarımızı da yaptık. Bu videodan bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da videodaki şarkıyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Umarım şarkıyı beğenmişsinizdir veya videoya şarkı beğenmediyseniz şarkıyı beğenmedim abi, bundan sonra koyma diyebilirsiniz. Bundan sonra şarkıları eklememeye başlarım. Bunu aslında birazcık oylama gibi düşünün arkadaşlar. Yorumları bekliyorum hepinize. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Bu birinci videoydu. Bu videoyu kanalımda ayrı bir oynatma listesi oluşturarak paylaşacağım. Oradan bu seriyi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.